Çocuklarla, ailemle gelebileceğim çok güzel bir mekan oldu. Teşekkür ederiz. Çok da memnunuz.
Yücel Başkanımıza bu yatırımı yaptığı için kendisine teşekkür ederiz.
Burada ben limonatalı cheesecake yemeyi seviyorum. Balbox'ı şehrimize kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum.
Burada açacağımız şu anda Balbox, Balıkesir'in gerçekten bir markası haline geldi. Şehrin çok farklı noktalarında Balbox talebi görüyoruz. İlçelerimizde, üniversite kampüslerimizde ve öyle bir noktaya geldi ki franchise istiyorlar belediyeler, özel müteşebbisler. Gençlerimiz çok rağbet etti. Balıkesir'e gelen bir Balbox'a uğramadan gitmeyelim diyor. Bunlar yapacaklarımızın anca fragmanı. otuz bir Mart'ta herkesin desteğini bekliyor. Saygılarımızı sunuyoruz.
Hem Balıkesir'imize hem gençlerimize, hepimize hayırlı olsun inşallah. Bismillah diyerek bereketli olması duasıyla açılışımızı gerçekleştirelim.
Evet, ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.